Altı yerde dünya kelamı konuşmak otuz senelik ibadeti siler. Kur'an-ı Kerim okunurken, Kur'an okunduğunda Cenab-ı Allah konuşuyor demektir. Ayet-i kerimede Kur'an okunduğu zaman hemen dinleyin ki size merhamet edilsin buyurulmaktadır. Kur'an okumak sünnet, dinlemek farzdır. iki. Ezan anında, ezan okunurken, yani ilahi davet anında, namaza çağrı anında, bütün gün konuşabileceği mevzuları ezan anında konuşturur şeytan insana. Dikkat etmek lazım. üç. Ölünün yanında cenazeye saygı göstermek lazım. dört. İlim meclisinde, işi olmayan ilim meclisinde bulunmasın. Dünya işlerini halletsin. beş. Kabirlerde oraya ölümü hatırlamak ve dua etmek için, ahirete dair düşünmek için insan yalnız kalıp ahiret hesabı yapmak için ve geçmişlerini yad etmek için gider. Dünya işleri için değil. altı. Mescitte, Allah'ın evlerinde ibadet ve ilim haricinde mevzular konuşulmaz.